yönetenlerin toplumla helalleşmesi lazım. Belli kesimlerle helalleşmesi lazım. Bakın tipik örnek vereyim. Ya, bu ülkede bir başbakan asıldı değil mi? Rahmetli Adnan Menderes. Şimdi ne yapıyoruz? Adını üniversiteye veriyoruz. Adını bilmem e, havaalanlarına veriyoruz. Caddelere veriyoruz.
Okullara veriyoruz.
Okullara veriyoruz. Bu aslında bir anlamda helalleşmedir. Yani bir şey yaptık, yanlış yaptık, şimdi adını veriyoruz vesaire. Mısır'da darbe olduğu zaman ben oraya iki büyükelçi gönderdim. Osman Korutürk ve e, Faruk Loğoğlu'nu gönderdim. Dedim gidin Mısır yönetimiyle konuşun. Siyasi idamlar yapmasınlar. Bizim tarihimize baktığınız zaman bizde siyasi idamlar oldu. Şimdi idam ettiklerimizin isimlerini sağa sola veriyoruz, üniversitelere veriyoruz, parklara, caddelere veriyoruz. Onlarla bir anlamda ya bir şey yaptık, yanlış yaptık, helalleşiyoruz. Aynı tuzağa düşmeyin diye ben arkadaşlarımı gönderdim. Aslında bunu göndermesi gereken AK Parti'ydi. Ama göndermediler.
Peki efendim, e, şunu sormak istiyorum. Türkiye başörtüsü konusunda siz de biraz önce bahsettiniz.
Evet.
Çeşitli dönemlerde üniversiteler olsun, kamu kurumları olsun, askeriyeler olsun, birçok kamu kurumda e, çeşitli problemler yaşandı başörtüsü konusunda.
Evet.
Özellikle muhafazakar camia bu konuda ciddi tereddütlü. Bu tarz problemlerin tek, tekrar yaşanmasından korkuyor, tereddütü var. Yani siz Cumhuriyet Halk Partisi olarak e, yani ya da Altılı Masa'nın Cumhurbaşkanı adayı oldunuz.
Evet.
Farz edelim Cumhurbaşkanı oldunuz Türkiye'de.
Evet.
Ne olacak? Başörtüsünü yasaklayacak mısınız?
Hayır efendim.
Veya camiler tekrardan e, eskiye mi dönecek?
Hayır efendim.
Ezan Türkçe mi okunacak?
Hayır. Hayır efendim, hayır. Bakın bizim belediye başkanlarına şunu söyledim. Bir, bizim insanımız nerede ibadet etmek istiyorsa orayı tertemiz yapacaksınız. Cami mi? Kilise mi? Havra mı? Cemevi mi? Gidip Allah'a ibadet edecek değil mi? Tamam. Oraları tertemiz yapacaksınız. Nerede istiyorsa gitsin ibadetini yapsın. Bizim belediye başkanlarımız şu anda bunu yapıyorlar zaten. İki, başörtüsü olayını tekrar gündeme getirmek kadar sakat bir şey olmaz. Biz helalleşelim derken, ya bir hata yaptık, bir kusur yaptık derken aynı kusuru tekrar ederseniz bu doğru olmaz. Akla ziyandır bu. Böyle bir şey aklımızın ucundan bile geçmez. Hatta ben bunun bir adım daha ötesine giderek söyleyeyim. Ya ikna odalarında o başörtülü kızların başına gelenleri biliyoruz yani. Onlarla da oturup helalleşmemiz lazım.
Bakın bizim Gençlik Kolları Genel Başkanımız Konyalı'dır.
Evet, ona değinecektim.
Kız muhafazakar, kız kardeşi başörtüsü mağdurudur.
Muhafazakar bir ailede geliyor.
Ve bizim şu anda Gençlik Kolları Genel Başkanı'dır. Dolayısıyla eskiyi bir tarafa bırakmamız lazım. Hataları, kusurları bir tarafa bırakmamız, yanlıştan ders çıkarmamız lazım. Doğruya yönelmemiz lazım. İşin özü budur. Yoksa niye ortalığı yok karıştıralım, şunu yapalım, bunu yapalım. Hiç kimsenin inancı, benim sorgulamaya hakkım yok. O yetki peygambere bile verilmemiştir. Kimin inançlı, inançsız olduğunu bir tek yüce Yaradan bilir. Nereden bileceğiz biz onu? Oraya bizim siyaseten müdahale etmemiz, o alana bir şey söylememiz mümkün değil. Doğru da değil zaten. Ahlaki de değil, vicdani de değil, dini de değil. Olamaz zaten böyle bir şey. İbadet yerleri, kim nerede ibadet yapmak istiyorsa orayı tertemiz yapacağız. Sadece o değil. Ben size şeyi de söyleyeyim. Kur'an kursları, eğer bir ihtiyaç varsa bizim belediyeler derhal karşılar Kur'an kurslarının ihtiyaçlarını, hocaların ihtiyaçlarını karşılarlar. Cami hocalarının ihtiyaçları var, imamların, bizim belediyeler karşılarlar. Hiç, o konuda hiç kimsenin de tereddütü yok zaten. Dolayısıyla belli çevreler Cumhuriyet Halk Partisi'ni farklı algılattılar. Ama gerçek öyle değil. Gerçek öyle değil.
Efendim.
Yani